Merhaba Nevzat Bey. Bugün Brüksel'in Koekelberg semtinde bir resim sergisi açtınız. Öncelikle sizi tebrik ediyoruz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz kısaca?
Ben Nevzat Çopur. Biliyorsunuz ben de Emirdağlıyım. Brüksel'e geleli 42 yıl oldu. Yüksek öğrenimimi burada yaptım. Kraliyet Güzel Sanatlar Akademisi'nin resim ve yağlı boya kısımlarını bitirdim. Daha sonra seramik bölümünü okudum. Tamamlamak için eğitimimi ve daha sonra tekrar pedagojik eğitim aldım. Okullarda öğretmenlik yapabilmek için. Yani aşağı yukarı 1990'ların başından beri sanatçı hayatıma devam ediyorum. Sergiler açıyorum, kişisel sergiler açıyorum. Karışık sergilere katılıyorum. Ve tabii bunun yanında profesyonel hayatım da devam ediyor. İkisini tabii götürmek biraz zor da olsa yine de katlanıyoruz yani. Şimdi buradaki sergim, Koekelberg'deki sergimi görüyorsunuz. Burada bir sergi açtım. Burada genellikle semt olarak ağırlık Maroken, yani Arap kökenli insanların daha çok oturduğu bir yer. Bizim Türk toplumu genellikle Schaerbeek'te falan oturduğu için burada fazla yok. O yüzden belki sergi duyma hakkında belki haberleri olmamıştır ama Facebook'tan yapmış olduğum haberlerle duyurmaya çalıştım ama tabii yine sağ olsunlar gelen oldu, gelenler oldu ziyaretime, sergi ziyaretine gelenler oldu. Onlara da teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi burası büyük bir galeri. Belediyeye ait olan bir yer, Maison Stedman. Aşağı yukarı 40 tane eserim var burada. Eserlerimden biraz bahsetmek istersen Gördüğünüz gibi burada kendi profilim var.
Tabii.
Yapmış olduğum kendi profilim var. Bu kısım daha çok kimlik arayışı içerisinde olduğum zamanlarda yapmış olduğum eserler. Biraz bakarsak eserlerime, mesela şuradan bahsetmek istersem, bu eserim genellikle sanatçı veya bizim yabancılar olarak yaşadığımız bu toplum Esasında bizim için büyük bir şanstı. Bu şansı tabii değerlendirdik de çok iyi değerlendiren insanlar da oldu. Burada anlatmak istediğim şey, sanatçının daha çok topluma yön veren, toplumun önderliğini yapan kişiler olduğunu anlatmaya çalıştım. Bunun yanında sanatçının seviyeli olması, kültürlü olması, toplumlar içerisinde belli bir seviyede olması bakımından önemli olduğunu düşünüyorum. Görmüş olduğunuz resimde yazı ve bir insan silüetini görüyorsunuz. Yazılar genelde benim için kültürü ifade ediyor. Yani seviyeyi ifade ediyor. Silüet de genellikle daha çok insan, bazen kendimi de çizebiliyorum bu eserlerimde. Ve ikisinin bir birleşmesiyle daha çok yani seviye ve kültürün çok önemli olduğuna dikkat çekmek istiyorum. Bu çok önemli. Nerede olursak olalım bizim toplumumuzda yalnız sanatçı da değil, bütün toplumların bulundukları yerlere ayak uydurmaları, seviyeli ve yüksek bir seviye içerisinde yaşamaları, kültüre önem vermeleri, okumaya çok önem vermeleri benim için çok önemli. Tabii diğer insanlar için de, sanatçı olmayan insanlar için de bu çok önemli. Bunun yanında diğer başka tablolarından bahsetmek istersek, mesela burada bir heykel görüyorsunuz. Bu heykel sistem içinde yaşadığımız sistemin insanları ne kadar böyle egemenlik altına aldığını, daha çok baskı altına aldığını gösteren bir çalışma. Bu üç boyutlu bir çalışma. Bunun yanında gördüğünüz gibi iki boyutlu çalışmam da var. Aynı şeyi anlatan. Bunun gibi mesela başka bir çalışmamı göstereyim size. Buradaki çalışmam da kadına yönelik şiddeti anlatan bir çalışma. Biliyorsunuz dünyanın her tarafında kadınlara yönelik şiddet gün geçtikçe artmaya başladı. Ve buna dikkat çekmek için böyle bir çalışmam oldu. Bu da üç boyutlu bir çalışma. Bu da aynı şekilde ikinci boyutu, iki boyutlu olan çalışma. Biliyorsunuz şemsiye sembol olarak yani insanı koruyan anlamında, koruma anlamında olan bir sembol. O yüzden şemsiyeyi o şekilde temsil ettim. Görüyorsunuz kadın elinde şemsiye ve bir de çiçek var. Yani insanlara biraz daha çok barışı simgeleyen, barış isteyen bir konumda olduğunu görüyorsunuz.
Nevzat Bey, eserlerinizde daha çok hangi tür çizgilere dikkat ediyorsunuz ve neleri resmediyorsunuz?
Şimdi bu sergimin girişindeki olan, bu bölümdeki olan tablolarım genelde soyut çalışmalarım. Soyut çalışmalarım ve ikinci Yerdeki olan kısımda daha çok figüratif çalışmalarım. Soyut çalışmalar genellikle daha zor olan çalışmalar. Yani bunu seçmek, kendiniz yapmış olduğunuz soyut çalışmalarla anlatman daha zor. Nasıl zor? Mesela ben burada çok değişik bir yazı şeklini çalışmışım. Bu yazı şekli esasında bilinçaltından gelen bir şekil. Yani bilinçaltını çalıştırıyorum. Yani demek istediğim, yapmış olduğunuz fırça tuşlarıyla, spontan tuşlarla bir yazı çeşidi ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz. Aynı zamanda da bilinçaltınızı ortaya çıkarıyorsunuz. Bunu yapmak daha zor. Figüratif bir çalışmadan daha zor olan bir çalışma. Şimdi bu çalışmalarım daha çok yazıyla resmin arasındaki bir bağlantı kurmak. Yazıyla resim benim için birbirinden ayrılmayan özellikler. Mesela yazı da bir çeşit kodlarıyla bir çeşit yazı şekli yani. Yazı da öyle. Onun gibi bunu bu şekilde anlatmak, soyut bir şekilde anlatmak, eserlerimi aksettirmek veya tablonun üzerinde bu şekilde çalışmak tabii kolay değil. Daha çok zor, figüratif eserlere göre daha zor. Bunu da tabii insanlar ilk bakışta anlayamayabiliyor. Tabii bunun yanında tabii bunu anlatmak gerekiyor. İnsanlara anlatmaya çalışıyorum. Çünkü soyut çalışan insanlar genelde kendilerini daha çok anlatmak açısından zorlanırlar. Bu açıdan önemli diye düşünüyorum. Daha ufak çalışmalarım var burada. Bu çalışmalarımda sulu boya ve kuru renkli kalem teknikleriyle yapılmış olan çalışmalar. Bunlar da daha çok şekil, çizgi ve yine hayal gücüyle yapılan bir çalışma. O bakımdan ama bu çalışmalarım gördüğünüz gibi kağıt üzerine olan çalışma, büyük olan çalışmalarım genelde tuval üzerine olan çalışmalar. Kullandığım boya çeşitleri de akrilik boyayı büyük tuvallerdeki çalışmalarımda kullanıyorum. Sulu boya, renkli kalem olanları da daha çok kağıt üzerindeki çalışmalarımda kullanıyorum. Eserlerimde biliyorsunuz sanatçı sanatçılığından önce tabii çalışması lazım, hayatını kazanması lazım. Bu açıdan bir zamanlar grafik işleri yapıyordum. Grafik işleri, tabii grafik işleri dediğimiz zaman ilk gelen, akla ilk gelen yazı şekilleri, yazı çeşitleri. Yani bu benim günlük hayatımdı. Günlük hayatın olunca insanı tabii içinde yaşadığınız zaman bu ister istemez sizi bilinçaltı olarak etkiliyor. Bu etkide bir şekilde sanatıma bu şekilde yansıma yapıyor. Gördüğünüz gibi tuval üzerine iki boyutlu olan tablolarımda burada iki tane örnek görüyorsunuz. Yazı, harfler, değişik harfler. Mesela kullanmış olduğum fon, Bir şekilde yazının önemi, günlük hayatta çalıştığım, yaptığım işlerin önemini ortaya koyuyor. Gördüğünüz gibi ikinci üç boyutlu çalışmamda da yine yazı şekilleri. Yazı şekillerinin içerisinde de belki böyle okuması biraz zor ama kültür, ondan sonra multikültüralite, jenerasyon, ondan sonra egalite, bu tip yani yaşadığımız yer olarak Belçika'ya ait diyeyim daha çok yabancı toplumun yaşamış olduğu, günlük yaşamış olduğu olaylardan etkilenerek bu tip şeyler yapıp insanlara bir şekilde aktarıyorum. Bunun haricinde yine profesyonel işlerimde kullanmış olduğum plexiglasları değişik bir formlarda, kare, küp şeklinde, yine içerisinde otokolan yapışkanlarla beraber değişik şekillerle bir şekilde insanlara tekrar sunuyorum. Onun haricinde yine bir yazı çalışmam, çeşitli yazı şekilleri çalışmalarım. Yine sulu boya kağıt üzeri çalışmalarım. Mesela şurada başka değişik çalışma gösterebilirim. Günümüzde en çok şimdi konu olan yine yeryüzü, ondan sonra içinde yaşadığımız dünya, iklim, hava sıcaklıkları, iklim sıcaklıklarına dair bu çalışmalarım da var. Dünyayı gördüğünüz üzerinde yaşadığımız dünyayı gösteren iki boyutlu çalışmalarım. Bu da bir şekilde insanlara bir tür mesaj vermek için yapılmış olan çalışmalar. Burada gördüğünüz gibi bu çalışmamda da lale, değişik lale çeşitlerini gösteriyorum bu tablomda. Bu da biliyorsunuz lale bizim sembolümüz. Osmanlı'ya 16. yüzyılda gelmiş ve Osmanlı'da çok değişik şekillerde ekilmiş, parkları süslemiş, sarayları süslemiş olan bir çiçek. Ondan sonra bizim sembolümüz olmuş ve hala da sembolümüz. O yüzden önemli bir çalışma diye düşünüyorum. Diğer çalışmalarım, ufak çalışmalarım yine sulu boya çalışmalarım. Onlar daha soyut çalışmalar. Değişik şekil ve formlarda olan bu tür çalışmalarım var.
Peki size şöyle sorabilir miyim Nevzat Bey? Sanatınızla bir yabancı kökenli olarak Belçika'ya kendinizi kabul ettirmek zor oldu mu?
Valla şimdi esasında kabul ettirmek diye benim böyle bir amacım yok. Şöyle, sanatçı dediğiniz zaman sanatçı bütün toplumlara mal olmuş bir kişidir. Yani sanatçı evrenseldir. Evrensel olduğumuz için yani bizim yapmış olduğumuz sanat herkese hitap eden bir sanat. Benim yani Belçikalılara kendimi kabul ettireceğim diye öyle bir şeyim yok, sorunum yok yani. Eğer Belçika'da yaşıyorsam bir şekilde kendimi kabul ettirmiş sayıyorum. Çünkü ben öğrenimimi, yüksek öğrenimimi burada gördüm. O yüzden öyle bir sorunum yok benim. Ben nereye gitsem, dünyanın neresine gidersem gideyim sanatçı olarak kendimi kabul ettiririm. Yani o açıdan bir sorunum yok. Ama sanatçı dediğim gibi seviyeli olması lazım. Sanatçı kültürlü olması lazım. Sanatçı bir toplumu temsil eden kişi olması lazım. Yani bunlar çok önemli. Çok önemli olduğu için o yüzden bazı zamanlarda tablolarıma bunlar yansıyor. O bakımdan önemli. Yani o şekilde dediğim gibi benim öyle bir sorunum yok.
Peki Belçika'da yaşayan Türk toplumu yeterince sizi tanıyor ve eserlerinize ilgi gösteriyor mu yapmış olduğunuz ekspozisyonlarda?
Yani o konuda bir sorun var yani. Şöyle, toplumumuz genelde buraya geleli 50 yıl olmasına rağmen hala bir geçim sıkıntısıyla uğraşıyorlar. Hala alayım, satayım, yapayım diye insanlar uğraşıyor. Oysa ki geleli 50 yıl olmuş. Yani bu 50 yıl uzun bir zaman, yarım asır. Yani insanlar artık yani başka şeylerle uğraşması lazım. Biraz kültürle, sanatla uğraşması lazım. Yapılıyor ama bence yeteri kadar yapılmıyor. Yeteri kadar yapılmıyor. Yani belli bir kısıma ulaşabiliyor yani bu. Diğer bütün insan, yani gönül ister ki bütün insanların bunu yaşaması, yapması, yani sanatçısına sahip çıkması gerekir. Bence böyle bunu düşünüyorum. Sergiler her zaman yapıyorum sergi ama beni Nevzat Çopur olarak bilen insanlarımız var ama sanatçı kimliğiyle tanıyan <clears throat> insanlar belki o kadar çok değil. Ama beni tanıyan insanlar sanatçılığımı da biliyor tabii.
Önümüzdeki yıllarda Türk toplumunun Belçika'ya göçünün 60. yılı etkinlikleri düzenlenecek. Yani Türklerin Belçika'ya gelişinin 60. yılı kutlanacak. Peki siz böyle bu yılın anısına bir eser yapmayı düşünür müsünüz?
Valla şimdi 50. yılı dolayısıyla benim bir sergim oldu. Schaerbeek'te bir sergim oldu. O sergide istediğimi bulamamıştım. Şöyle bulamamıştım. 50 yıl esasında Türklerin buraya gelişinin 50 yılı çok büyük bir zaman dilimi diye düşünüyorum. Yani o bakımdan benim sergime Türk toplumu tarafından o kadar çok ilgi olmadı. O bakımdan biraz olaya belki farklı açıdan bakıyorum. Şöyle 60. Yıl o benim için, sanatçı olduğum için her zaman sergi açabilirim, yapabilirim, katılabilirim. Değişik sergilere katılabilirim ama amaç dediğim gibi insanların sanata olan İlgisinin biraz daha artmasını, insanların daha çok sergilere, bu tip organizasyonlara gitmeleri tavsiye ederim yani. Yoksa benim 60. yılda da sergim olabilir yani. O konuda hiçbir sorun olmaz yani.
Tamam, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz Nevzat Bey.
Ben teşekkür ederim.
Size başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.